The one you've been looking, you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even
Stil mevzularıyla hanımlar biraz daha ilgili. O yüzden önce Kırgın Çiçekler setindeki iki güzel oyuncumuzun yanına gidelim. Çağla Irmak ve Hazar Motan'a modayla aranız nasıl, alışveriş yapmayı sever misiniz diye sorduk.
Severim yani, tabii çok fazla vaktimiz olmuyor alışveriş yapacak. Hani boşluk bulduğumda ben açıkçası hani şöyle bir dolanırım. Hani çok fazla bir şey alamam, beğenemiyorum genellikle ama e, alışveriş yapmayı her insan gibi, her genç bayan gibi seviyorum ben de.
we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we
Ben sevmiyorum. <chuckles> Ben gerçekten çok yeteneksizim alışveriş yapmak konusunda. Yani bırak bulmayı, zaten inanılmaz sıkıldığım için böyle gidiyorum, iki üç parça bir şey alıyorum. Onlar da olmuyor. Denemeye üşeniyorum filan. Zor benim için alışveriş. <chuckles>
Güzel oyuncu Çağla Irmak kendisine bu konuda biraz haksızlık yapıyor bizce. Çünkü daha önce gerçekleştirdiğimiz özel bir çekimde oldukça şık ve yaşına uygun seçimler yaptığına şahit olmuştuk.
Oh, baby, look what you started. The temperature's rising and here is this gonna happen. Been waiting and waiting for you to make a move. Before I make a move.
Yapımın huysuz ismi Defne'ye hayat veren güzel oyuncu Nil Keser aynı zamanda fotomodellik de yapıyor.
Kendime yakışanı giyiyorum. Öyle modayı açıkçası çok takip etmiyorum. Eee, ama alışveriş yapmayı da seviyorum. Ama özellikle bu ay bu çıktı hemen koşarak alayım gibi bir şeyim yok. Daha çok spor, sade giyiniyorum. Öyle süslü pek şeyler giyemiyorum. Öyle abiye, taşlı tuşlu yapamadım yani bugüne kadar.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby.
Hanımlar bir yana, bakalım şimdi beyler bu konuda neler söyleyecek? Kırgın Çiçekler'in güneyi Arif Diren'in yanındayız.
Alışveriş yapmayı sevmem, modayla aram hiç yok. Ee, bulduğumu giyerim genelde. Çok kötüdür yani. Yok yani çok basit salaş pantolon, tişört, gömlek. O kadar yani, hiç öyle süslenip püslenip bu ara şu moda, bu ara şu renkler şöyle hiç yoktur bende.
Before you came into my life, I missed you so bad. I Missed you so bad. I missed you so, so bad.
Yakışıklı oyuncu Kaan Kasapoğlu da verdiği cevapla bizi şaşırtıyor.
Ben kot pantolon normalde kullanmıyorum. Hani evet, hiç giymem. Evimde bir tane kot pantolonum var. Onu da öyle dışarı çıkarken falan, gece dışarı çıkarken giyiyorum. Hep eşofman, şort. Rahat hissetmiyorum kendimi eşofmanla. Gömlek hiç giymem.
Biz Çağla Irmak ve Hazar Motan'ın yanına geri dönelim. Duyduğumuza göre beş kız kendi aranızda Çılgın Çiçekler diye bir grubunuz varmış. Bu grupta neler yapıyorsunuz? Birbirinize alışveriş konusunda tavsiyelerde bulunuyor musunuz?
Bizim alışveriş grubumuz değil Çılgın Çiçekler, konuşma grubumuz. Ee, her konuyu konuşuyoruz <laughs> yani. Ee, en çok Aleyna'dan tavsiye alırız.
Yani hiç öyle çok konu yani almıyorum ben herhalde. Yok benim.
Yani özel gecelere falan giderken Aleyna'dan ben alırım tavsiye çünkü güzel giyinir o.
Ha, tabii. Yani birbirimize soruyoruz, o gruptan yazıyoruz. Kızlar bu nasıl oldu sizce? Böyle mi giyinsek? Şu şununla uyar mı? Hani o şekilde birbirimize yardımcı oluyoruz. Evet.
Aleyna Solaker'in moda ile arasının iyi olduğunu daha önceki röportajlarımızda da sıklıkla duymuştuk. Anlaşılan kızlar kendi aralarında Aleyna'nın tarzını beğeniyorlar.
En doğal hallerinize görüyoruz. Peki dışarıda nasılsınız? Gençsiniz, güzelsiniz, süslü müsünüz?
Yani Aleyna dışarıda afet. Öyle söyleyeyim. Rujlar, topuklu ayakkabı.
Asla giymem, hiç sevmem. Boyum uzun diye sevmiyorum.
Ee, göbek açık yer kendileri.
Yani kapalı bir, yani kışın boğazda o da göbeği açık.
İnanılmaz güzel giyiniyor.
Geldi yine.
Arası aralarına giriyor.
Kıyafetlerden bahsediyorsunuz değil mi?
Çağla rujsuz asla yani.
Falan. Ben de. Yani özenirim.
Son olarak yapımın birbirinden keyifli oyuncularına takıntılı olduğunuz ve giysi dolabınızda birden fazla olan kıyafet ya da aksesuar var mı diye sorduk. İşte cevaplar.
Siyah renkleri çok seviyorum ve her zaman e, hep çanta, siyah sırt çantası, yani sürekli siyah sırt çantası alabilirim herhalde. <laughs>
Siyah, ben siyah pantolon, yüksek bel siyah pantolon vazgeçilmezim. Bir de berem. Bere her zaman <laughs> takarım.
Ben de illaki içime boğazlı kazak üstüne bir şey, illaki gri renk çok severim.
Öyle çok ayakkabı çanta takıntım yok benim. Senin var mı?
Benim de yok ya. Benim beredir yani, şapkadır. Mont, mont yani montlara bayılırım.
Milyon tane mont.
<laughs> O kadar değil, <laughs> abartmıyorum. Yani mont, hani alışveriş yaptığımda hep istemeden de olsa hep bir mont beğeniyorum yani. Mont, mont severim, evet.
Takıntılı olduğum bir şey var. Şapka. Ee, lise yıllarımdan beri şapkaya ciddi bir düşkünlüğüm vardır. Hani öyle kıyafet falan yok ama e, bir şapka, bere, kep neyse artık kafaya takılacak <laughs> şeyleri çok seviyorum ve e, genelde hep vardır kafamda. Onun dışında yok, hiçbir şey yok.
Kendi şeyimden asla çıkamıyorum. Giyiniş tarzımdan. Öyle bakıyorum, çok hoşuma gidiyor ama asla çıkamam. Aa,
Böyle fiziğiniz olsa.
Evinde hiç göbek açık olmayan yokmuş.
geldiler. Evet geldiler.
Kürkleri var hanımefendinin.
Aa, ama lütfen.
Bağışıklık kazandı.
Asla. <laughs> Asla çok takıntılıyım o konuda ama çok severim.
Gerçek değil. Ay.
Ceketleri ceket, şey, onlara bayılırım.
Her, her zaman sahte.
Var mı sizin böyle vazgeçemedikleriniz?